Suna'nın Elinden YouTube kanalındasınız. Yetişkinler ve çocuklar için hazırlamakta olduğumuz Norveç kazağı çalışmamızın ilk roba sıralarını fonda gözlemlemektesiniz. Çalışmamızın bugünkü bölümü içerisinde gördüğünüz noktaya kadar ilerleyeceğiz. Ayrıca renk şemalarımızı, tablolarımızı nasıl okumamız gerektiğini, artan ilmek sayılarımızı nasıl hesaplayıp nasıl devam etmemiz gerektiğini detaylıca gözden geçireceğiz. Çalışmamıza başlarken renk şemalarımızdaki motif tekrarlarının hep dört ilmek ve katlarıyla yapıldığına dikkatinizi çekmek istiyorum. Yakamızı bitirir bitirmez çocuk bedeninde uygulamış olduğumuz iki sıra kırmızı örneğinde olduğu gibi dört ilmek ve katlarıyla tamamı temel rengimizle örülen iki sıraya yayılan X ismini vermiş olduğum bir ara motifimiz mevcut. Bu motifi gerek kollarda gerek bedende ara ara arzunuza bağlı olarak tekrar edebilirsiniz. Başlangıçta çocuk bedeninin başında ve yetişkin bedenlerinin de girişinde yer aldığı için ayrıca şema üzerinde göstermek istedim. Açık renk ipimizle ve üzerine üçüncü rengimizi kullanarak uygulayacak olduğumuz motifimizi üç sıra halinde çalışıyoruz. Bu motifi A ismiyle adlandırdım. Yine dört ilmek üzerine kuruyoruz. Birinci sıra tamamen açık renk. İkinci sırada bir, iki ve üçüncü ilmeklerimiz açık renk. Dördüncü ilmeğimizi üçüncü rengimizle, benim örneğimde yeşil renkle işleyerek ve bu motifi tekrarlamak suretiyle üç sıralık bir motif çalışması uyguluyoruz. B motifimizi yine temel rengimizle çalışıyoruz. Tabii ki dört ve katlarıyla ve beş sıra üzerine kuruluyor. İlk iki sırasını tamamen kırmızı, üçüncü sırasında ilk üç ilmeği kırmızı ve dördüncü ilmeğimizi açık rengimizle beyaz, bej, krem veya gri gibi açık rengimizle uygulayarak devam ediyoruz. Dördüncü ve beşinci sıralarımızı yine kırmızı rengimizle bütün ilmeklerimizi örerek çalışıyoruz. Son motif örneğimiz yine dört ilmek ve katları üzerine kurulmuş ve altı sıradan oluşuyor. Açık renk ipimizin üzerinde çalıştığımız bu motif içerisinde ilk iki sıramızı açık rengimizle çalışıyoruz. Üçüncü ve dördüncü sıramızda ilk iki ilmeğimiz açık renk, üçüncü ve dördüncü ilmeklerimiz üçüncü rengimizle, yeşil renkle çalışılıyor.
Takip eden iki sırayı yine açık renk ipimizle örerek motifimizi toplam altı sırada tamamlıyoruz. Kazağımızı çalışırken A, B, C motiflerini tekrar etmek suretiyle ilerleyeceğiz ve bir yandan bu motifleri tekrar ederken motif sıralarının belli yerlerinde daha önce ifade etmiş olduğum birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve devamındaki artışlarımızı eklemek suretiyle robamızı genişleteceğiz. Robamızı sıra sıra birlikte örecek olduğumuz için biraz uzunca ve detaylı bir şekilde her sırayı hem yetişkinler hem çocuklar için ele alacağım. Bu aşamada üçüncü bir renk kullanmak istemediğiniz takdirde benzer bir şema hazırlayarak ikinci renginizin üzerinde belirtilmiş olan farklı renkteki yerleri yine temel renginizle işaretleyip çalışmanızı sürdürebilirsiniz. Çalışmamızın yaka bölümünü bitirip ilk beden sırasına geçtiğimizde ilk artışlarımızı da uygulamıştık. Bu artış çalışması içerisinde iki ayrı yöntem önermiştim. Kendi arzuladığınız farklı bir gizli artış yöntemini de elbette çalışmanıza uygulayabilirsiniz. Öte yandan her artış sırasını takiben öncelikle ilmek sayımız artacak. Ve mütemadiyen farklı artışlar yapacağımız için bir önceki kolondaki ilmek sayısı bir sonraki artışı takiben yine değişmiş olacak. Dolayısıyla diyelim ki seksen ilmek başlattığımız iki yaşa uygun yakamıza ilk sıranın sonunda bedene geçerken on altı tane ilmek ekledik. İlmek sayımız doksan altı taneye çıktı. İlk artışımız için de yine on iki tane ilmek arttırmamız lazım. Bunları nasıl serpiştireceğiz? Çok basit bir yöntemi var. iki yaş örneğinde doksan altı sayısını on iki sayısına böldüğünüzde sekiz sayısına ulaşıyorsunuz. Bu da demektir ki her sekiz ilmekten sonra veya her sekizinci ilmeği hem önden hem arkadan örerek bir artış yapmak suretiyle ilk artış sıranızı tamamladığınızda doksan altı ilmeğinize on iki tane daha ilmek eklemiş olacaksınız. Ve ikinci artışınız için yüz sekiz ilmekle ikinci artışı yapmaya hazırlanacaksınız. Elbette bu noktada da tekrar yüz sekiz ilmeği arttıracak olduğumuz sayıya böleceğiz.
Ve her dokuz ilmekte bir ya da dokuzuncu ilmeğin hem önünden hem arkasından örmek suretiyle artışlarımızı tamamlayarak yüz sekiz ilmeğimize on iki ilmek daha eklemiş olacağız. Benzer hesaplamalarla bütün bedenler için kaç ilmekte bir artışlarınızı yapacağınızı her artış sırası geldiğinde o anda var olan ilmek sayınızı artış sayınıza bölmek suretiyle saptayacaksınız. Bölmelerimizin sonucunda tam sayılar elde ettiğimizde arttırma işlemimiz gayet kolay. Diyelim ki küsurlu sayılar elde ediyoruz. Örneğin otuz altı bedeni doksan altı tane ilmekle başlattık ve ilk sıramızda yirmi dört ilmek arttırdık. Yani yüz yirmi tane ilmeğimiz mevcut. İlk artış sırasında ise kırk dört tane ilmek artış yapacağız. Bu bölümün sonucu küsurlu bir sayı. Bu sayıyı en yakın tam sayıya yuvarlıyorum. Her üç ilmekte bir artış yap şeklinde bir açıklama alıyorum. Öte yandan sağlama yapmam şart. yüz yirmi tane ilmeğimi her üç ilmekte bir arttırırsam toplam kırk tane ilmek arttırmış oluyorum. Halbuki kırk dört tane arttırmam gerekiyordu. Yani dört tane daha ilmeği bir yerlerde eklemem gerekli. Her artışımı üç ilmekte bir devam ettirirken aralarda toplam dört defa bu dört ilmeği de arttıracak şekilde hareket etmem ve sıramın sonunda mutlaka yüz yirmi artı kırk dört ilmeğe, yani yüz altmış dört tane ilmeğe ulaştığımı görüp kontrol etmem şart. Çünkü dört ve katları ile ilerliyoruz. Ayrıca yuvarlak bir roba çalıştığımız için muntazam aralıklarla artışlarımızı serpiştirmemiz gerekli. Örme aşamasına geçmeden önce panomuzdaki renk motiflerimizin her birinin farklı sıra adedine sahip olduğunu da gözlemlemiş olalım. Ortalama her beş sırada bir, bir artış kolonuna denk geleceğiz. Bunu da göz önünde bulunduralım ve şimdi ikinci panomuzu incelemeye geçelim. Bütün çocuk bedenler için yapmış olduğum motif çalışmasına göre bu motifleri hangi sırada çalışacağımızı işaretledim ve hangi motifi çalışırken hangi kolondaki artışı uygulayacak olduğumuzu da sayılarıyla yanlarına işaretledim. Şöyle bir okuma yaparsak çalışmamızı X motifiyle başlatacağız. Yani iki sıra kırmızı ipimizle çalışma uygulayacağız. Bu iki sıralık çalışmamız içerisinde birinci kolondaki artışı yaparak devam edeceğiz. Birinci kolondaki artışımız neydi? on iki tane ilmek arttıracaktık. Ki bunu da zaten biraz önce hesaplamıştık. doksan altı ilmeğimize on iki ilmeği nasıl ekleriz diye yaptığımız bölümde her sekiz ilmekte bir ilmek eklersem ilk artışım sonunda yüz sekiz ilmeğe ulaşacağımı gözlemlemiştim. İlk sıralarının bitiminde yüz sekiz ilmeğimiz olacak ve bilahare panomuza göre A motifini çalışacağız. Renk değiştireceğiz ve açık rengimizle üç sıralık A motifini uygulamaya geçeceğiz. A motifine geçtiğimiz sırada ilk artışımız bittiği için ilmek adedimiz yüz sekiz tane. Ve ikinci artışımızı yine çalışma kolonumuzdan takip ettiğimizde on iki ilmek arttıracak olduğumuzu görüyoruz. Bu bölümü de yapmıştık. yüz sekiz ilmeği on ikiye bölmüştük ve dokuz ilmekte bir artış yapacağımızı saptamıştık. Bu çalışma içerisinde çocuk bedeniyle ilgili sadece tarif verdiğim için biz otuz altı beden çalışması üzerinden uygulamamızı başlatacağız. otuz altı, otuz sekiz, kırk bedenleri küçük bedenler, kırk iki, kırk dört, kırk altı bedenleri yetişkinler için büyük bedenler olarak ikiye ayırmak suretiyle ikinci panomuzu gözden geçirelim. Bu panomuzda da yine hangi motifleri hangi sırayla çalışacağımızı kolonlar halinde ifade ettim. otuz altı bedenin ilk uygulama motifi A motifi, yani üç sıralık açık renkli çalışmamızı uygulayacağız ve hiçbir artış çalışmamız yok. Daha büyük bedenler olarak düşündüğümüz kırk iki, kırk dört, kırk altı bedenlerde de aynı motifleri çalışarak devam ediyoruz ve tabii ki bunda da A motifini işlerken hiçbir artışımız olmayacak. Bu üç sırayla çalışmamızı örmeye geçelim.
Tabii ki tüm örgü sıralarımız daima arka ortada başlayıp arka ortada bitecek şekilde hazırlanacak ve mümkün mertebe ilmeklerimizin yarısı hizasında ikinci iğnemizi takmış olacağız ki sihirli halka metoduyla ilerlemeye devam edebilelim. Kendi çalışmamda kullandığım krem renkli ipim Alize Midi serisinden ve evimde kalmış olan sökülmüş iplerden müteşekkil ve arka ortada örgümün ters yönünde basit bir düğümle ipimi çalışmama ekliyorum. Bu düğümü bütün çalışmamı bitirdikten sonra söküp küçük ve görünmez hale getireceğim için çok karmaşık bir şekilde çalışmamaya özen gösteriyorum. İlmeklerimin neredeyse yarısından misinamı geri çekiyorum ve sağ şişimi boşa alıp yeni rengimle çalışmaya hazırlanıyorum. İki ayrı renkle yaptığınız tüm çalışma sıralarında çalışmanızın arka yönünde uygulamayı devam ettirmediğiniz renkle bir çaprazlama yaparak ilerlemenizi tavsiye ediyorum. Motifimizi doğrudan en sağ tarafta en üst ilmek sırasından başlatıyoruz. Yani hemen çaprazlamamı yapıp beyaz rengimle yola çıkabilirim. Uygulamamın ilk sırasında dört tane beyaz ilmeğim mevcut ve takip eden bütün tekrarlarda da dört beyaz şeklinde ilerlediğim için tamamı beyaz renkten oluşan bir tam sırayı hazırlayıp sıra sonunda buluşuyoruz. Çalışma sıramın sonuna kadar bütün ilmeklerimi açık rengimle örmek suretiyle ilerledim ve sıra sonuna geldiğimde elbette iki rengimi kendi içerisinde çaprazlayarak kırmızı ipimi, yani kullanmadığım ipimi kitleyerek devam edeceğim. İkinci sıramda hem krem rengimi hem de üçüncü rengimi uygulamam gerektiğini gözlemlediğim için sıranın başında, hemen sıranın başında bu renk geçişini yapmayacak dahi olsam sıranın başında basit bir düğümle gerekli olan üçüncü rengimi de çalışmama ekliyorum.
Kullandığım üçüncü renk ipim Rosetti Montana serisinden çam ağacı rengine yakın bir yeşil yüz elli beşe on yedi kod numarası. Bant üzerinde dört katlı medium ibaresi bulunuyor ve uzunluğu da iki yüz on metre. Kırmızı ipimi çaprazladım. Yeşil ipimle henüz çalışmaya başlamadım ve beyaz renk ipimle üç tane ilmeğimi örerek ikinci çalışma sıramı hazırlıyorum. üç tane ilmeğimi açık rengimle ördükten sonra çalışmamın arka yönünde hiçbir gerginlik oluşturmayacak biçimde gevşekçe davranarak iplerimi germeden dördüncü ilmeğimi yeşil rengimle çalışıyorum. Ve yeşil rengimi bırakıyorum. Beyaz rengimle devam edeceğim için açık renk ipimle yine iplerimi germeden ilerleyerek takip eden ikinci motifin üç ilmeğini beyazla uyguluyorum. Takip eden dördüncü ilmek içinse üç ilmek geride kalmış olan yeşil ipimle ipimi çok germeksizin alarak bir ilmek çalışıyorum. Bir kez daha uygulayalım. Beyaz ipimizle üç tane ilmeğimizi ördükten sonra üç ilmek geride kalmış olan yeşil ipimizle iplerimizi çok germeksizin yürütmek suretiyle dördüncü ilmeğimizi çalışıyoruz. Ve bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Tabii ki çalışma sıramın sonuna kadar ilerlediğimde dört ve katlarıyla devam ettiğim için daima üç beyaz bir yeşille devam ettim. Son ilmeğim de bir yeşil ilmek. Azami itina gösterdiğim en önemli husus çalışmamın ters yönünde yürütmüş olduğum koyu yeşil renkli ipimin gergin durmaması. Ve sıranın sonuna geldiğimde önümdeki sırayı kontrol ediyorum. Krem rengimle bir tam sıra daha çalışmamı sürdüreceğim. Ayrıca panoma göz atıyorum. A motifimi tamamladıktan sonra B motifimle ilerleyeceğimi gözlemliyorum. B motifimin renklerini de gözden geçirdiğimde tamamının kırmızı olacağını gözlemlediğim için yeşil rengimi ucunu uzunca bırakmak suretiyle keserek şimdilik devreden çıkartıyorum.
Şimdi sadece beyaz ve kırmızı iplerimiz devrede. Bir kez daha kırmızı ipimizle beyaz ipimizi çaprazlamayı ihmal etmiyoruz. Ve takip eden sırayı, yani bütün ilmeklerimizi açık renk, beyaza yakın renk krem ipimizle örmeye geçiyoruz. Bu aşamada örneğin çocuk bedenini çalışırken A motifinde ikinci artış sıramızı uygulayacak olduğumuzu ifade etmiştim. Artışlarınızı daima tek renkle çalıştığınız sıralarda uygulamaya özen gösterin. Ayrıca diyelim ki üçüncü sırada artışınızı yapıyorsunuz. Bu artışın daha önce farklı renkte çalışılmış ilmek hizasına gelmemesine, örneğin takip eden birinci veya ikinci ilmek hizasında yapılıyor olmasına özen gösterin. Sıranın sonuna kadar açık renk ipimizle çalışarak A motifimizi tamamlıyoruz. Yetişkin bedenlerinde çalışırken A motifini hiç artışsız olarak uyguladık. Çocuk bedenlerinde ise başlangıçta kırmızı rengimizi değiştirmeden iki sıra daha çalıştık ve birinci artışımızı uyguladık. Bilahare A motifini tıpkı şimdi çalıştığımız gibi uygulayıp A motifinin son sırasında ikinci artışımızı eklemiş olduk. Şimdi hem çocuk bedeni hem büyük bedenlerinde B motifini çalışarak ilerleyeceğiz. Öncelikle B motifimizi inceleyelim. beş sıralık bir motif çalışması. Üçüncü sırasında tek bir ilmek kadar açık rengi kullanıyoruz. Daima kırmızı rengimizle devam edeceğiz. beş sıralık bu çalışmamızın şu ana kadar yetişkin bedeninde hiçbir artış uygulamadığımız için mümkün olan ilk sırasında, örneğin ikinci sırasını çalışırken artışlarımızı yapmalıyız. Öte yandan çocuk bedeninde A motifinin son sırasında artış yapmıştık. Yaklaşık beş sırada bir artış yapacağımıza göre B motifini çalışırken son sırada artışlarımızı yapmamız daha uygun olacaktır. Çalışmamızın arka tarafında kırmızı ve beyaz iplerimizi birbirleri içlerinde çaprazladıktan sonra kırmızı ipimizle devam etmeye hazırlanıyoruz. Motifimizin ilk sırasında bütün ilmeklerimiz kırmızı. Bütün ilmeklerimizi kırmızı rengimizle çalışalım.
Çalışmamı bir tam sıra kırmızı iplerimle devam ettirdim. Arka ortaya her geldiğimde kullanmadığım ipimle kullanmaya devam ettiğim ipimi gergin bir şekilde çaprazlayıp o şekilde ilerlemem, arka ortada herhangi bir açıklık olmamasını sağlamam gerekli. Ayrıca uygulayacak olduğum şimdiki sıra içerisinde kırk dört tane ilmek artışı çalışmalıyım. Daha önce hazırlamış olduğumuz panoya göre her üç ilmekte bir artışlarımı yapacaktım. Aralarda da dört tane ilmeği fazladan arttırarak ilerleyecektim. Birinci ilmeğimi çalıştım. İkinci, üçüncü ilmeğim ve bir artış. Tekrar bir, iki, üç ilmek ve tekrar bir artış. Bu fazladan dört tane ilmeğinizi çalışacağınız yerin genelde ön panel hizasına serpiştirilmesine özen göstermenizi tavsiye ederim. Sıranın sonuna kadar aynı biçimde ilerleyip yüz altmış dört ilmekle bu sırayı tamamlayalım. Artışlarımızı hesapladığımız gibi uygulamak suretiyle sıramızın sonuna kadar ilerlediğimizde elbette gerekli olan tam sayıda, yani kendi örneğim için yüz altmış dört tane ilmekle sıramı tamamlamış durumdayım. Motifimin üçüncü sırasını çalışmaya hazırlanıyorum. Bu sıra içerisinde kullanacak olduğum beyaz renkli ipimi yine de çaprazlamayı ihmal etmeksizin sıramı başlatıyorum ve motifim uyarınca bir, iki, üç tane ilmeğimi kırmızı, takip eden ilmeği beyaz şeklinde örerek çalışma sıramı uygulamaya geçiyorum. üç kırmızı, bir beyaz. Yine arka tarafta yürüttüğüm beyaz renkli ipimi kasmadan mümkün olduğunca gevşek tutarak yürütmelerimi yapmaya özen gösteriyorum. Şimdi önce bu sıramızı tamamlayalım ve akabinde yine yürütmelerimizi arka ortada sıkılaştırarak takip eden iki kırmızı sıramızı bitirip buluşalım. Çalışmamızın B motifi sıralarını tamamladığımızda otuz altı bedene uygun olarak hazırladığımız kazağımızın üstten görüntüsü bu şekli almış olmalıdır.
Daha önce yaptığımız motiflerimizi gözden geçirecek olursak A motifimizi uygularken hiçbir artışımız yoktu. B motifimizde panomuzdaki birinci kolona isabet eden ve bedenimize ait olan sayıda ilmek arttırdık. Ve şimdi bir kez daha A motifi sıralarını üç sıra beyaz üzerine yeşil ipimizle uygulamamız gerekli ve A motifi sıralarımızı çalışırken ikinci kolondaki artış kadar ilmek artışını da öngörmemiz lazım. Akabinde yine B motifini tekrar edeceğiz ve B motifini uygularken hiçbir artış uygulamaksızın tüm bedenler için çalışmamızı ilerleteceğiz. Çalışma prensibimizi, artış prensibimizi algıladığımız için A ve B motiflerini tekrardan göstermeyeceğim. C motifi hizasına kadar ilerleyip buluşacağız. A ve B motifini detaylı bir biçimde ele aldık. Öte yandan yetişkin kazaklarında ikinci kez A motifini uygularken ikinci kolondaki sayıları eklememiz gerektiği bilgisini anımsayalım. Yani kırk ilmek daha ekleyeceğiz. Hemen hatırlıyoruz. Bu aşamada toplam ilmek sayımız yüz altmış dört. kırk ilmeği eklediğimizde A motifinin üç sırasını çalışıp bitirdiğimiz aşamada iki yüz dört tane ilmeğe çıkmış olmalıyız ve akabinde beş sıralık B motifimizi uygulamaya geçmeliyiz. Hemen A motif sıralarındaki artışımızı da tekrardan hesaplayalım. yüz altmış dört ilmeğimizi kırk ilmeğe böldüğümüzde dört virgül bir sayısına ulaşıyoruz. Bunun küsuratı önemsiz. Her dört ilmekte bir artışlarımızı uygulamak suretiyle üç sıralık A motifi çalışması sonunda çalışmamızın iki yüz dört ilmeğe çıktığını ve B motifimizi iki yüz dört ilmekle beş sıra boyunca çalışacağımızı bir kez daha gözden geçirmiş olalım. Çocuk bedenlerinde de şu ana kadar A ve B motiflerini gözden geçirmiş olduk. Aynı şekilde çocuk bedeni içinde C motif sıramıza gelmiş olacağız ve kaldığımız yerden devam etmek üzere buluşacağız. Yetişkin bedenlerinde A ve B motifini tekrarladıktan sonra çalışmamız bu görüntüyü almış olmalıdır. Çalışmamızın takip eden bölümünde C motifimizi ve temel motifimizi birlikte detaylandıracağız.